Rusya'nın zengin mahallesi. Genelde evler bu tarzda oluyor. Neredeyse hepsi birbirinin aynısı. Bir park var böyle çocuklar için. Böyle kale koymuşlar iki tane. Caddeler bu şekilde. Birazcık Amerika'ya anımsatıyor. Gerçekten bayağı bir Amerika vibe'ı var ya burada. Bakın evlere. Burada bir park var çocuklar için. Genelde evlerin önündeki arabalar bu şekilde. Hemen şuraya da bir okul yapılıyor bu arada. Burada başka bir park alanı. Burası da o görmüş olduğunuz evlerin otopark alanı. Arkadaşlar, burası Krasnodar'da bulunan bir yaşam alanı. Zenginlerin olduğu yer burası. Yani inanılmaz huzur var arkadaşlar. Çıt yok. Evlerin hepsi müstakil evler. Kocaman kocaman caddeler. Yollar kocaman.